Ay kanka dur, ben içecek bir şey alacağım. Sen istiyorsun? Yok, ben istemiyorum. Peki öyle olsun. Şuradan bir tane alayım. Dolduran. Ay. Ne oldu? Aa, aa ne oldu? Aa, ne oldu acaba ya? Sen yine bir şeyler döktün. Ama ben bilerek yapmadım. Yeter artık, sen her zaman bir şeyler döküyorsun. Burayı sen mahvettin. Artık seni buradan kovuyorum. Bir saniye. Ne? Nereye gideceğim ben? Nereye gidiyorsan git. Yeter artık. Her şeyi döküyorsun. Her yeri kirletiyorsun. Burası bir yurt yani. Tek burada sen yaşamıyorsun. Geçen daha şunu geçen daha şunu bozdum. Ama o zaten bozuktu. Ben bozmadım. Hayır, sen bozdun. Daha önce herkes oynuyordu. Sen geldiğinde bozuldu. Artık kovuyorum seni buradan. Git eşyalarını topla. Kanka dur. Ama ya bizim suçumuz değil ki hocam ya. Daha yeni geldim yurda ya. Ne istiyorsunuz benden? Bu kitap sana benden hediyem olsun. Sakla, tamam mı? Peki. Başka şey yok kaldı. Ay. Üzerine kalın bir şeyler giy, üşürsün. Bu hayatta tek düşünen sensin zaten beni. Allah'ım ya, dökmüş yine buraları. Of, sileceğim şimdi buraya. Git hadi git. <laughs> Kovdular beni.
Ne yapacağım ben şimdi? Anca bir yerde çalışayım, buraya geleyim. Ne yapalım? Merhabalar, burada var mı? Kimse var mı burada? Buyurun, ne istemiştiniz? Ee, burada çalışmak için bir şey eleman arıyor musunuz? E tabii şey aslında pek aramıyoruz ama ya lütfen bir şekilde bir şeyler yapayım ya. Tamam ama şartlar var. Güzel şey yapacaksın. Her, her yeri güzel temizleyeceksin. İnsanlara güzel servis yapacaksın. Tamam mı? Tamam, yeter ki kabul edin. Ay. Beni buraya şey yaptılar. Şimdi dur üzerime giyinem. Ay. Giyineyim bari. Ay. Şuraya koyayım. Bulaşıkları yıkayayım. Ay. Of ya, nerelere düştüm ben? Aa, hayır. Aa, ne? Hemen burayı temizlemem lazım. Kimse görmeden. Ay bu ses neydi? <gasps> Ne yaptın buraya sen? Ben bilerek yapmadım. Oh, şartlarım var demiştim. Defol buradan. <laughs> Ya yeter ama ya. Suyu da açık bırakmış zaten. Temizle buraları önce. <laughs> Temizle sonra defol git buradan. Senin gibi bir işçi şeyimiz yok. Yerimiz yok. <laughs> İyi temizle iyi. Tamam. <laughs> Bitti. Şimdi al eşyalarını, defol git buradan. <laughs> Kabul etmediler ya. Ne yapacağım ben?
Olamaz. Gece oluyor. Of, neyse bir yatmak için bir yerler arayayım. Ay soğuk, ne kar yağmaya başlamış. Aa, titriyorum. Ay, bari mont giyeyim. Aa, çok soğuk. Aa, aa, titriyorum. Ne yapacağım? Şuraları karıştırayım. Oh, oh, oh. Burada bir yer var. Aa, alsam mı acaba? Hırsızlık yapamam. Aa, aa, çok soğuk. Ağzımdan duman çıkıyor. Şuraya artık yatayım. Ne yapayım? Ben burada yatamam. Gidip o kadını polise şikayet edeceğim. Merhaba polis bey. O küçük çocuk ne oldu? Şimdi size olayı anlatmak için geldim. Anlat bakayım ne oldu? Ben yurda gitmiştim. Ailem artık beni istemediğini söyledi ve beni yurda götürdüler. Ee, yani beni yurda götürmediler. Ben kendim gittim. Beni evden kovdular. Ben de mecburen oraya gittim. Tamam anlat. Ondan sonra yurtta ben yanlışlıkla bardak düşürdüm. Ve kadın bana bağırıp çağırdı ve beni yurttan kovdu. Kimsenin böyle bir hakkı yok. Yurttan insanları kovamazlar. Yurt oradaki çocuklara bakmak için. O zaman niye yurtta ne şey var? Hemen neresiydi söyle bana. Gelin göstereyim. Arabaya bin gö- gösterelim. İşte göster bize. <laughs> Küçük kızı hemen de kovdum ya. Ay, ding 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 ding. Ay, zil çaldı herhalde, yeni bir çocuk geldi. Çık. O polis bey, merhabalar. Sizin üzerinize bir ihbar aldım. Aa, ben de ihbar olur mu? Ben ne yaptım? Buradaki çocuklara bakmaya bir şey yapıyorum. Bu kız bir tane bardak düşürdü diye onu yurttan atmışsınız. Aa, hayır, öyle bir şey olur mu? Siz farklı biriyle karıştırdınız. Hayır, bu kadındı. Hatta arkadaşım var. Gül. Gül. Ne oldu? Aa, aa. Hoş geldin. Tekrar geldin. Hayır, bu kadını polise şikayet ettim. Ha.
Ay. Ay. Aa, olay var bugün. Bak bu da benim arkadaşım. Hmm, siz tanıyor musunuz birbirimizi? Evet, bu eskiden bizim yurttaydı. Eskiden değil mi de iki bir gün önce. Bizim yurttaydı, sonra bu kadın bizi işte şeyi kovdu. Hmm. Gelin bakayım, tutuklusunuz. Ya hayır, ben bir şey yapmadım. Tutuklusunuz. Gelin. Bak ben sana her şey yoluna girecek demiştim. Evet. Artık biz birlikteyiz. Hadi gel biz artık birlikte şey yapalım. Kalalım. Çantamı asayım. Hadi biz birlikte uyuyalım. Ben benim burası, senin, benim de burası. Ay düştüm. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olup ve videoma like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.